Arka, merhaba arkadaşlar. Bugün geometri oyunu oynayacağız.
Evet.
Geometrik oyunu oynayacağız.
Biraz gıcık bir oyun.
Şimdi başlıyoruz. Evet, doğru söylüyorsun.
Ama gözükmüyor. Bulanık göz.
Ya sus abla. Arkadaşlar pardon, ablam konuştu.
Öldük direkt birinci baştan. Baştan ölüyoruz arkadaşlar. İyi oynayanlar varsa yorumlara yazsın.
Evet arkadaşlar, ben bir kameraya bakacağım. Ablam nasıl çekiyor? Kameramanı ablamız yaptı. Arkadaşlar pardon, biraz bulanık gözüküyor. Arkadaşlar abla birazdan yakından çeker misin? Ama telefonu.
Reklam çıktı, pardon.
<laughs> Bu nasıl reklam? Pardon arkadaşlar, oyundan çıktık biraz. Kötü oldu.
Reklam çıktı.
Bir de <laughs> şimdi reklam çıktı arkadaşlar. Şimdi başladık. Hasan niye baştan ölüyorsun? Heyecanlanıyor arkadaşlar. O yüzden bence. Hasan bu oyunu çok iyi oynuyordu normalde. Hadi arkadaşlar şimdi Hasan'ı izliyoruz. Ölecek, ölecek. Ölmüyor ya, öldü. Bir daha oynuyor şimdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, fazla konuşmak istemiyorum. Sadece çekeceğim. Sadece öldüğünde öldü falan filan diyeceğim. Öldü arkadaşlar Hasan şu an. Ama arkadaşlar çok gıcık bir oyun.
İsterseniz başka bir oyuna da geçebiliriz.
Evet arkadaşlar. Az sonra başka bir oyuna geçelim.
Üç tur sonra başka bir oyuna geçelim.
Evet.
Bu birinci tur.
Evet arkadaşlar, bu birinci tur.
Bu ikinci.
Arkadaşlar bu oyun ismi Geometrik. Geometrik deyince çıkıyor arkadaşlar. Siz de yükleyebilirsiniz. Ama çok sinir bozucu bir oyun arkadaşlar.
Bu da üçüncü tur.
Öldüğünüzde bir daha aynı yerden başlamıyorsunuz.
Hadi başka bir oyuna geçelim.
Ve zıpladığınızda zıplamıyor. Başka bir oyuna geçelim, evet.
Şimdi çıktık. Hangi oyuna gitsek?
Brawl Stars'a mı girsek? Brawl Stars çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz Brawl Stars'a girelim.
Evet arkadaşlar.
Brawl Stars açalım.
Ama karakterlerimiz biraz kötü arkadaşlar. Biraz da az var.
Evet, daha yeni başladık çünkü.
Evet. Daha oynamaya yeni başladık. Çok az karakterimiz var o yüzden. Hadi o zaman başlayalım. Çünkü bu arkadaşlar bir de ablamın telefonu. Ablam Brawl Stars'a çok iyi değil. Arkadaşlar. Hadi, hadi o zaman başlayalım videomuza. Zaten başladık. Arkadaşlar pardon. Oyunumuza diyecektim. Videomuza dedim yanlışlıkla.
Çıkar çıkar. Çok çok çok. Işığı açsana belki. Gözükmüyor. Oyun çok kötü gözüküyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Karanlıkta akşamız gibi.
Karanlık gözüküyor. Akşam gibi gözüküyor biraz. Işığı açalım.
Hala oyun açılmadı. Sunucuya bağlanıyor diyor.
Açtı. Arkadaşlar ışığı.
İnterneti bir kontrol edin.
Evet, internetimi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Özür dilerim.
Bağlı channel nerede?
Reklam falan çıkıyor arada sırada. Bir kere çıkmıştı. O da geometrik oyunda çıkmıştı. Bir kere.
Bluetooth'u kapatsana Ceren abla. Bunu açarken Wi-Fi. Wi-Fi açarken.
Arkadaşlar ablamıza bir şey söylüyor. Size söylemedik.
Arkadaşlar internet çek.
Arkadaşlar bir tane video çekecektik. Uğraştığımız şeylere bak.
Evet. İnternet çekmiyor.
İnternet çek.
O yüzden giremiyoruz.
Zaten Brawl Stars'ı biliyorsunuzdur hepiniz.
Ee, evet doğru söylüyorum.
Göstermemize gerek yok.
Bu oyunu gösterelim isterseniz.
P U B G'yi de biliyorsunuzdur.
Silahlarımızı falan gösterelim.
Evet. Az silah var. Çok silah var yani. Ama az kılıf var arkadaşlar.
Bakın bunda kostüm yok. Arkasından ışık çıkartıyor.
Evet arkadaşlar.
İsterseniz yükleyebilirsiniz. Adı Gunshot Simulator.
Evet arkadaşlar. Biraz atlar değişik.
Bakın bunda böyle bir kostüm var.
Oyunların.
Bunu böyle yaparsanız, buna basarsanız otomatik moda alıyor.
Evet arkadaşlar.
Böyle silahlarımız var.
Bu oyun da çok güzel bir oyun.
Şimdi bu oyunu da göstermiş olduk size. Hmm, şimdi hangi oyuna gitsek?
Arkadaşlar ama bütün oyunları göstermeyeceğiz. Bazılarını göstereceğiz. Değil mi Aslı?
Evet.
Hepsini de göstermemize gerek yok yani.
Kafa topuna girelim.
Evet arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz ama biz yine de göstereceğiz.
Yani girmeye çalışalım çünkü internet çeker mi bilmiyoruz.
Evet çünkü internet çek. Zor çekiyor. Bizim burada internetimiz az yani. Çekiyor arkadaşlar. Ama Brawl Stars'ta nasıl çekmedi? Arkadaşlar ben bir şey anlamadım.
Kafa topu.
Arkadaşlar yükleniyor.
Evet. Biraz akşam gibi gözüküyor arkadaşlar ama sabah arkadaşlar.
Çok yüklü.
Niyeyse karanlık gözüküyor. Işığı da açtım. Anlamadım hiçbir şey. İnternet çekmiyor arkadaşlar.
Çekti arkadaşlar.
Ha, çekti arkadaşlar.
Yavaş burada hemen oynayalım. Oynuyoruz. Ödül alalım dedik. Ödülümüzü. Karakterimiz böyle arkadaşlar.
Bu karakteri almak için çok uğraştık arkadaşlar.
Evet. Bin altın alınıyor.
Ama bazılarına hemen geliyor oyun başlar başlamaz, anlamıyoruz ki.
Bize yani bedavaya geldi diyebilirim. Arkadaşlar biraz internet çekmiyor.
Mesela internet çekmiyor.
Oynuyoruz.
Arada sırada böyle oluyor arkadaşlar.
Evet, çünkü internetimiz çekmiyor.
Çünkü internet
Bakın kapışacağımız adam burada. Kapışacağımız adam bu. Biz de buyuz. Başlıyoruz. Biraz kötü oynayabilirim ama yani.
evet, bazen gol.
Çünkü daha yeni oynuyorum oyunu.
Bütün oyunları yeni oynuyoruz yani yeni yükledik. Oyunları biliyoruz ama yeni yükledik işte, canımız yüklemek istemiyor. Şimdi istedi arkadaşlar.
Arkadaşlar mükemmel bir gol attı adam. Çıkardı adam. Zıpladım arkadaşlar. Vurdum kafayla.
Biraz kamerayı sallıyoruz arkadaşlar. Özür dileriz.
Arkadaşlar çok iyi adam.
Bu arada ben gözükmüyorum ya. Ben şu an masanın yanında değilim. Kalktım.
Yes be. Yukarıdan vuracağım sandı ve kurtardım. Arkadaşlar biraz salladım, heyecanlandım.
Koltuğu yaslanma yerine çıktım.
Gol arkadaşlar. Biraz heyecanlanıyorum dedim ve salladım yine.
Heyecanlandım.
Adam mükemmel bir gol attı. Ben kalede öyle bomboş bekliyorum.
Pardon arkadaşlar, yeniliyorum biraz.
Arkadaşlar zor bir şey. Zor bir oyun diyebilirim. Hocam kalede çok, evet yani bize göre çok zor geliyor.
Bize göre zor, size göre belki kolay olabilir.
Oğlum sarı kart yedim lan. Adam gol atıyor arkadaşlar. Sıçtık. Adam gol atıyor arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, biraz kamerayı sallıyorum.
Bum. Bum.
O sallıyorum. Yani ben de Özür dilemek istiyorum.
Başladık Brawl Stars. Leon Spike Crow. Arkadaşlar kazandık. Bir
Aramızda bir sürü erkek
Arkadaşlar ee, burada videomuz bitti.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.